Bir hafta ilaç almazsan bir hafta sana poliklinik yok.
Ben seviyorum polikliniği.
Bir ay.
Anlaştık. Enayilik etti İpek. Sadece 2 hafta için bile iddiaya girerdim. Geç kalmışsın galiba bu sabah. Cezanı kesmek zorundayım. Al bakalım.
Rica ediyorum bana poliklinik vermeyin lütfen.
Biyopsi istiyorum.
Biyopsi istiyorsunuz.
Ya biyopsiyi yaparsınız ya da yöneticinizle konuşur.
Lütfen yöneticimle konuşun.
Neydi senin adın?
Benim adım...
Hekimoğlu.
Evet.
Çocukta hemolitik anemi var.
Çocuk mu?
Irsi ölecek.
Irsi değil.
Herkesi odaya topla.
Bir iddia için mi bu acıları çekiyorsunuz hocam?
İlaç içmemenin yan etkileri olabilir. Uykusuzluk, depresyon.
Yoksunluk semptomları.
Baba göremiyorum. Karanlık göremiyorum.
Karaciğer AST 859 yoğun bakıma alacağız.
Hocam şu ilacı için de çocuğu kurtaralım.
Doktor sen kendini sevmiyorsun.
Değiştiysem değiştim be.
Bu ilaç sana hiç mi bir şey yapmıyor?
Yapıyor. Lupus değil. Oğlum lupus değil.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.